Küçük bir kız olan kızın kaderinde Kuromi olmak var. Ama şimdiki hallerine bakın. Hiç Kuromi'ye benzemiyor. Kuromi değil. Ama bu kız fakir. Yardım edin. Bu adam beni kaçıracak arkamda. Yardım edin. Yardım. Polis misin sen? Ay git be başımdan. Ya ama sen Barbie'sin. Ama hırsız var, yardım edin. Hırsız var, yardım edin. Aa şu ne? Aa, bakayım bakayım, şurada bir şey gördüm. Bu şok silahı mı? Alayım hemen. Hırsızı bununla vuracağım. Polisler niye işini yapamıyor? Bana. Şimdi bununla o kimse ona şok vereceğim. Ay sana şok veremiyorum. Şok şok şok. Şok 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 vereceğim sana. Ama veremiyorum. Şok silahını çalıştıramıyorum. Al. Ay sana şok. Veremiyorum. Bu Barbie değil. Bu aşağılık bir dolandırıcı. Bana bana. Ay veremiyorum. Barbie değil bu, aşağılık bir dolandırıcı. Kim anlayacak bunu? Burada suçluların fotoğraflarını çekiyorlar. Bakayım benimkini çekecekler mi? Yok, çekmediler çünkü ben bir suçlu değilim. Ah biraz şuraya. Burada benim adım yazıyor ama İngilizce. Polisler beni tutuklayacak, yardım edin. Kimse yok mu? Ben suçlu değilim. İmdat, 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 imdat. Artık burada beni bulamazlar herhalde. Polisler görünmez resmen ya. Hiçbir şey göremiyor. Tuzağa düştü. Hadi kapat da şu kapıyı. <gasps> Ah ne oluyor? Kapı kapandı. Yardım. Ben suçlu olamam. Ben küçük bir kızım.
Sen Kuromi'nin kızısın. Yani suçlusun. Sanırım şu havalandırmadan kaçabileyim. Ha, of of düştüm. Ay, ay, düştüm. Havalandırmadan kaçtım. Ah, yine düştüm, canım çok acıyor. Deprem oluyor. Yardım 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 yardım. Hemen hemen cam kapağını yapmalıyım. Şöyle giyeyim de şu yatağın altına. Yardım. Aa, şurada bir kız var. Bana yardım edeyim. Bana yardım et. Lütfen, lütfen. Hemen açarım küçük kız. Oh, deprem oluyor. Buradan çam kapan yaparak çıkacağım. Deprem oluyor. Sen gelsene hadi. Gireyim de şuraya. Belki burada daha çok güvende olabileyim. Hayır, hayır. Ay, ne yaptın? Sen bir suçlusun bu hayatın. Kaçıyorum. Ay, teşekkürler abla, ben bir çocuğum. Şu silahı da alayım da onun. Şimdi o hırsızlığı vurayım. Ya da silaha ihtiyacım yok. Çantama bakayım. Ne var burada? Şöyle kaçayım da yaparken. Şurada şunun açın da biraz. Aha, çekiç buldum. Çekiç, çekiç. Aa, aa, daha çok deprem oluyor. Çabuk hemen çam kapanı yapmalıyım. De, o suçlulara bundan vuracağım. Şöyle elime alayım da. Ha. Ay sana. Sen gerçek Barbie değilsin. Nerede o? Ha. Geliyorum. Ah, suçlu işte. Geliyorum. Ha, geliyorum. Ah, işte ona vuruyorum. Sonunda suçluyu yakaladım. Evet. Evet, amacımı başardım. Arkadaşlar bu arada neden donuyorsun derseniz oyun biraz kasıyor da. Şimdi ben gitmeliyim. Kaç kaç, yine suçlu olacaksın.
O polis beyin dediğine göre ben kıyamenin kızıymış. Suçlu olmak benim kaderimmiş. Ama benim kaderim ne olduğunu daha hiç kimse bilmiyor. Suçlu olmak da istemiyorum. O abla çok iyi yürekli biri. Beni kurtardı. En üst katta polislerin en üst kata polisler gelemez. Ama burada bir tek patio var. Neyse bir aşağı katta da gelemezler. Aa, şurada çok güzel bir ev var. Ama benim çok pek fazla param yok. Neyse. Şuradan neyse giyeyim de en azından güzel bir ev alayım. Bu paraya hangisi gelir? Şu gelebilir sanki. Geli evet geli. Aa, şu en baştaki güzel. Şöyle. Eve geleyim. Güzelmiş. Ev çok güzel. Acaba neden paraya sattılar? Ama anne, evin alt katı da var. Ben biraz şişman mıyım? Aa, evet, bu yakında spor salonu var. Ama ilk önce bu buton da ne, basayım bay. Ben çocuğum çok iyi bir yer ama ilk önce Brookhaven'daki spor salonuna gideceğim. Metroya gitmem lazım. Yetiyor. Evet. Kilitledim. Metro üst kattaydı. Ama ben böyle gidersem olmaz. Ah, şurada bir şey var. Of, sıkışmış. Hemen çıkayım. Kay kay kıyık ama yine de güzel. Gidiyor. Şöyle gideyim de hızlıca. İşte patio. Daha kolay gidelim. Oh! Ah. Çarptı kaykayım ya. Ah. Ay, kafam da çarptı. Göremiyorum ki önümü bu kaykayla. He, tamam. Oh, ışık nereden açılıyor? Kapıyı açın. Bu yerin içinden mi ışık açılıyor? Kapıyı açsanıza ya. Tam, tam bineceğim. Ay. Neyse bir saat karanlık yolculuk yapayız. Evet yapayım. Şehir.
<laughs> Ama ben çok korkuyorum. Kapıyı açın. Tamam. Diye kaçıldı. Şöyle gideyim de direkten şehre. Ah gece. Neyse. Gece de eğitim alabileyim. Bakayım ben şişmanlamış mıyım? Ama üstümdeki şeyin adı ne? Bilmiyorum. Aa, yerde bir şey var. Hala çalışıyor. Son dakika. Son dakika. Şuna gireyim bakayım. <gasps> Aa, üstümdeki şeyin adı Kuyomi. Kuyomi'nin kızıymışım. Aa, ben oh, neyse. Şimdi o yere gitmem lazım. O kahretmesin bildirim. Arkadaşlar bildirim geldi de onun sesi bu. Burada üst katta spor salonu olacaktı. Belki baleci olarak para kazanabilirim veya sporcu olarak. Sabah oluyor. Geceden beri spor yapıyormuşum. Bakayım zayıflamış mıyım? Hayır ya, hiç zayıflamamışım. Biraz daha yapacağım. Baba, videodayım. Başaracağım. Neyse. Ben başarayım da. Bayağı bir zayıflamışım yani. Şimdi gideyim de. Ay bale alana gidecektim de. Ay düştüm, canım çok acıdı ama burada deprem olmaz herhalde. Zaten deprem olursa çam kapanı yapayım. Çok güzel. Aa, uçuyorum. Ne güzel. Boyum küçük diye uçuyorum. Neyse. Neyse. Şöyle bale yapayım. Hatta bale yaparken telefona bakayım. Video çekeyim.
Merhaba arkadaşlar, şu an bale yapıyorum. Bale kursundayım. Ünlü olan azıcık paramı harcıyor ama olsun. Neyse yapmaya devam edeyim. Ay, şuradakini yapayım biraz. Ay bu ceviz kıran hareketi mi ya? Ben böyle yapacağım. Yine mi ceviz kıran hareketi? Yok, başka bir hareket. Herhalde artık bayağı şey oldum yani. Güzel. Aa, bu yaya yazıldığım için bunlardan yiyeyim. Şuradan alayım da bir tane. Oh, yiyiz. Oh, yiyeyim. Şimdi şöyle alayım ya. Hum yum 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 yum. Hum yum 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 yum. Anam, anam, anam. Ay. Şuraya oturayım. Önüme fazla geldi. Hum yum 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 yum. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Yum yum. Neyse artık evime gideyim. Ne oluyor dışarıda, uzaylı var. Arkadaşlar bu arada uzaylı efekti bulamadım. Benim videomda uzaylı yoksa bir uzaylı hayal edin. Uzaylı var. İmdat. İmdat. Yardım edin. <laughs> Uzaylı benim peşimde. Aa, beni yakaladı. Burası neresi? Uzaylıların özel bölgesi mi? Aa, yine kaçayım. Şurası ne ya? Neyse yine de gideyim. Belki beni kurtarır burası. Belki beni burası kurtarabilir. Belki burada beni göremezler. İçeri şunun arkası. Bu kim ya? Abi 40 35. Ne yapacak ki bu? Ah, ne yapıyorsun? Beni kaçırıyorlar, yardım edin. İmdat, imdat, imdat. İmdat. Bu yaş neresi? O gerçekte bu. Aa, bir de yok. Oh, ay ay ne yapıyor bu ya? Beni kendi evine mi sokacak? Ne yapacak ya? Ay bırak beni.
Bırak beni. Bayılıyorum. Kapıdan çıkayım. Ki ay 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 ayırdım, ne oluyor ya? Bu yaşı ne böyle? Ay. Neyse. Ben bu kıza gününü göstereceğim ya. Ne yapıyor bu? Ben gidiyorum, yeter. Yeter. Of, kasa nerede? Şimdi aa, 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 aa. Canım çok yandı. Canım o kadar yandı ki. O kız ne yaptı ya? O kız ne yaptı? Şimdi ben onun evine gideyim de görsün gününü. Hatta ben evime ışınlanayım. Bu onun evi. Buraya giremem sanayım. Bu kırmızı şey bir kalkan. Benim evime gelsin de göreyim. Geldiler, benim evime almaya geldiler. Bu kamyon da ne? Bu kamyon da ne? Hemen evime girip evimdeki tüm perdeleri kapatmalıyım. Perdeleri de kapatayım ama perdeleri nasıl kapatacağım, neyse. Neyse neyse neyse. Ay. Bir sonraki bölümü bekliyorsanız yorumlara yazın ama zaten çıkacaksın. Beklemezseniz de isterseniz izleyebilirsiniz yani. Bay bay. Bir sonraki bölümü hemen çıkacak.